Bu videoda söylediklerim yüzünden linç edilebilirim. Ama gelin bir tartışalım hadi. Kemal Sunal zamanının Recep İvedik'i olabilir mi? Kişi olarak değil, Kemal Sunal'ın canlandırdığı karakterler Şahan Gökbakar'ın canlandırdığı Recep İvedik karakterine mi denk düşüyor acaba? Biraz böyle gibi. Tabii bu nostalji bağımlıları tarafından kabul edilmeyen bir gerçeklik bence. Kemal Sunal zamanında yine entelijansiya tarafından alay edilen, avam bulunan, eleştirilen bir aktör. Düşününce filmlerin İvedik serisinden çok da bir farkı yok aslında. Aynı amiyanelik, aynı vasatlık, aynı baştan sağmalık, aynı olay örgüsü, aynı o basit komedi. İvedik'te bir gaz çıkarma var sürekli. Kemal Sunal'da da bunun karşılığı o açık ağızla yapılan mimik ve sürekli atılan tokat olabilir.
Allah Allah! Nasıl bilmesi?
Bilmiyorum.
Kendini tanımıyor ha?
Haberim yok. Görmedim.
Eşol eşek, ipolit, nasıl bilmiyor?
Cekete bakmadım ki. Ne yapıyorsun?
Hatta düşününce Hanzo ve Salako İvedik serisinin bile altında kalabilir kalite olarak. İvedik tarzı olayları abartı tepkilerle harmanlama mizahı dünyada da meşhur. Buna slapstick deniyor bu komedi türüne. Salak ile Avanak diye bir film var. Bunun en güzel örneği. Recep İvedik de bu mizahın yerelleştirilmiş hali aslında. seksenlerdeki şehirli kitle karşısında duran saf ve temiz duruşu temsil eden Şaban'ın yerini iki binlerde yine o şehri fetheden kırsallı Recep İvedik alıyor. Sadece bu seride değil tabii, son yıllarda çıkan tüm komedi filmleri aslında aynı motiften besleniyor. Tabii ki Kemal Sunal filmlerinde mevcut düzene yapılan göndermelerin olduğu aşikar. Bunu reddetmiyorum. Ama diyorum ki yine de İvedik'le benzerliklerini göz ardı edemeyiz. Bundan elli yıl sonra şöyle denilebilir: Şahan ne büyük oyuncuymuş, ne komik filmler çekmiş gibi övgüler yapılabilir Şahan'a da. Çünkü bu açıdan bakarsak Şahan'ın filmlerini de toplumsal eleştiri tarafından yorumlayabiliriz. İşte Starbucks'tan kahve alamaması bir kapitalizm eleştirisidir. Çocuklar için mafyanın elinden top sahasını geri alması günümüz inşaat sektörüne bir çomak sokmadır. Kamyoncu arkadaşlarıyla olimpiyata katılması altyapıdan sporcu çıkaramayan ülkemiz sporuna yapılmış bir hicivdir. Ya da işte babaannesinin zoruyla başına gelenler modern toplumdaki aile baskısına alaycı bir selam çakmadır gibi bir şeyler de söyleyebiliriz bu açıdan bakarsak Recep İvedik içinde. Buna mistifikasyon deniyor. Yani geçmişte olan şeyleri hep iyi ve güzel olarak anmak. Onların eksiklerini ve kusurlarını eleştirmemek, eleştirenlere de kızmak. İşte o Yeşilçam romantizmi vardır ya. Ama düşününce Yeşilçam'ın dünyada bir esamesi yoktur. Ortaya çıkan filmler özensiz, teknik açıdan yetersiz, senaryo açısından kıt ve maalesef zamanında çekilen Filmlere göre çok alt seviyede kalan filmler. Tabii ki teknik yetersizlikler, ülkenin durumu falan da buna etken. Bunu apayrı bir videoda tartışabiliriz. Yeşilçam'daki film üretme mekanizmasının nasıl çalıştığına dair de konuşabiliriz. Söylemek istediğim, sadece geçmişte çekildi diye ve sürekli bizim karşımıza çıkarıldı diye bazı şeyleri otomatikman komik saymamız. Biraz derinlemesine düşününce en başta dediğimi tekrarlıyorum burada. Kemal Sunal'ın Şaban karakteri şu anki Recep İvedik'in tam karşılığı gibi geliyor bana. Tabi buna katılmayabilirsiniz. Burada bana şunu da söyleyip yanlış düşünüyorsun, öyle değil de diyebilirsiniz. Gerçekten merak ediyorum yorumlarınızı. Bu arada ben gülerim. Yani ben Kemal Sunal'ın bütün filmlerini izledim. Hepsine de gülerim. Hepsi aklımdadır. Replikler hala ezberimdedir. Ee, severim yani ama sadece burada biraz teknik bir yerden bakmaya çalıştım olaya. Büyük ihtimal bana kızacaksınız bunları söylediğim için. Ama tartışmaya hazırım. Gelin yorumlarda bu konuyu tartışalım.